Şimdi Behlülü Dane Hazretlerini bilirsiniz. Şimdi biraz da meczup gözüyle bakıyorlar. Şimdi böyle o mahallesinde giderken bir tane metruk bir bina varmış. Tabii bina metruk olunca bahçesinin duvarları da metruk. Tabii her gelip gittiğinde o duvara iyicene bakarmış. Duvar da böyle hafiften böyle yan kaymaya başlamış. Ha yıkıldı ha yıkılacak. Gelip böyle oturulmuş böyle dakikalarca bazen saatlerce böyle o duvarı izlermiş. Ha işte belli dane, meczup işte. Bakıyor falan böyle. İnsanlar öyle bakıyor bir kısmı. <coughs> Bir gün yine böyle bakarken tabii etrafındakiler de onu gözlüyor. Derken bir gürültü kopuyor, bina yıkılıyor. O binanın, düzeltiyorum, o duvarı o meyilli olduğu tarafa tak diye yıkılıyor. <laughs> Behlül Dane seviniyor, mutlu olur, yüzünde gülücükler açıyor. Yıkıldı diyor. Ne oldu diyorlar, niye böyle seviniyorsun? Ya duvar yıkıldı. Ya duvarın yıkıldığını biz de gördük, duyduk sesini de. Yani tozlar kalktı gitti. Ya buna sevinilir mi? Sevinilmez. Ya sevinilmez olur mu? Sevinilirdi. Ya niye? Duvar meyilli olduğu tarafa yıkıldı. Ben ona seviniyorum. Ya bundan şaşıracak ne var? Normalde nedir? Duvar nereye meyilliyse o tarafa yıkılır. Yoksa buraya meyilliyse bu tarafa yıkılmaz. Yahu dedi, siz anlamadınız mı dedi. Duvar bile meyilli olduğu tarafa yıkılıyor ise ben Allah'a meyilliyim, ben Resulullah'a meyilliyim, ben Kur'an'a meyilliyim, ben sevaplara meyilliyim ve ben de ahirette mahşer gününde o tarafa meyilli olarak yıkılacağım. Buna seviniyorum diyor. Elhamdülillah. Rabbimiz meylimizi, rağbetimizi din olan, İslam olan, KUR'AN olan, Resulullah olan kullarından eylesin. Rabbimiz meylimizi, rağbetimizi Rabbimizin razı olduğu işler olanlardan eylesin. Rabbimiz meylimizi, rağbetimizi günahlardan, haramlardan sakınma olan kullarından eylesin.